Alak Suresi. Rahman ve Rahim Allah'ın adıyla. Yaratan Rabbinin adıyla oku. İnsanı embriyodan, ilişip yapışan bir sudan, sevgi ve ilgiden yarattı. Oku. Rabbin en büyük cömertliğin sahibidir. Odur kalemle öğreten, insana bilmediğini öğretti. İş sanıldığı gibi değil, insan gerçekten azar. Kendisini her türlü ihtiyacın üstünde görmüştür. Oysa ki dönüş yalnız Rabbinedir. Gördün mü o yasaklayanı bir kulu namaz kılarken? Gördün mü? Ya o iyilik ve doğruluk üzere ise, ya o takvayı emrediyorsa? Gördün mü? Peki şu yalanlamış, sırt dönmüşse? Bilmedi mi ki Allah gerçekten görür? İş sanıldığı gibi değil. Eğer vazgeçmezse yemin olsun o alnı mutlaka tutup sürteceğiz. O yalancı, o günahkar alnı. Hadi çağırsın derneğini, kurultayını. Biz de çağıracağız zebanileri. Sakın, sakın ona boyun eğme, secde et ve yaklaş.